Hey, Adrian. All right, well, let me talk to Mum. I gotta wake him up. Uh, look, mate, is there something wrong? Because if there is, you can tell me. All right, well, wake him up then. All right. Right. Uh, it, wait, hold on. I'm, look, mate, I'm gonna call you back in five. Uh, pardon. Bir sesi açar mısın?
Kaçak gelin Derin Mirkelamoğlu'nun gizli aşkıyla çok özel görüntüleri birazdan. Öfkeli nişanlı Yiğit Bursalı'dan şok açıklamalar birazdan.
Ha. Uyandırdım mı? Özür dilerim.
Merak ettim. Neredeydin?
Sağda solda do- dolanıyorum. <clears throat> ee, yardımınız için teşekkür ederim. Gidiyorum ben.
Nereye?
Bir arkadaşım aradı. Ee, evine çağırıyor.
Kız arkadaşın mı?
Hayır.
Hani burada hiç arkadaşın yoktu?
Peki. E, aslında tüm gece iş baktım. Kayıkhanede de bir iş buldum. Birkaç gün orada kalayım diye karar verdim.
Buranın nesi vardı?
Çok teşekkür ederim ama yani sizi daha fazla rahatsız etmek istemiyorum. Yani burada iş falan yok. Bana yardım etmek için iş yaratacaktınız.
Peki, öyle olsun. Demek ki sözüne sadık değilmişsin.
Verdiğim her söze sadığım ben.
E niye o zaman?
Çünkü etrafımdaki hiçbir şey gerçek değil. Yani gördüklerimle sonra öğrendiklerim çok farklı. Yani bu kadar yalan içinde yaşamak istemiyorum.
Kaçak dövüşme, söyle.
Kaçak dövüşmüyorum.
Katil olduğum için mi?
Yani demek doğru.
Böyle mi öğretti sana Rauf annen? Yarım yamalak duyduğun hikayeye göre adam yargılamayı mı öğretti?
Adam öldürmenin hiçbir haklı sebebi olamaz.
Çok haklısın.
Ne işi var burada? Hey! Senin ne işin var burada?
Sürpriz.
Ya saldırıya uğrayan sen, zarar gören sen. Sanki suçlu muamelesi yapıyorlar. Yani onlara ne yaptın da, neden yaptın da. Ya sanki sen indirdin camları.
E çünkü sabıkalıyım. Herkesin bir ön yargısı var tabii. En ufak bir olaya karışırsam tekrar içeri alırlar.
Ondan mı dövmedin adamları?
Olaydan uzak durmam şart. Zaten ring dışında sadece bir kere adam dövdüm.
Adamlar yanlış yaptıklarını fark ettiler galiba.
Şahin abinin madalyaları oradaydı. Hepsini götürdüler.
Sağ olun. Yok. Camları kim halletti?
Siz de taktırmayacak mıydınız zaten?
Ben onu hemen şey edeyim.
Ay yok canım, acelesi yok. Önemli bir şey değil. Biz de sizi beklerken biraz ortalığı toparladık. Nesin Hanım da, pardon abla ve Veysel de yardım ettiler bana.
Sağ olun.
Aynı adamlar mı?
Veysel bir adamlardan bahsetti de.
Kolay gelsin. Şişt. Ne haber tayfa?
İyiyim.
Kaçta çıktın sen? Kalktığımda yoktun evde.
Erken. Bayağı erken. Rauf Ali'nin selamı var. Dönüşte ona da uğradım.
Aleykümselam. Bu ne?
Hiç, yani ilgilenen boksör arkadaşlar olur diye getirdim.
Sen ilgilenmiyorsun değil mi?
Ya ben boksör değilim ki.
E değilsin tabii. Bunlar da profesyonel adamlar. Öyle normal dövüşe falan benzemez. Tozunu attırırlar vallahi.
Halı gibi silkelerler diyor yani.
Yani ben de iyi dövüşürüm. Yani bugüne kadar hiç kaybetmedim.
Ya sen bu işi çocuk oyuncağı mı zannediyorsun? Yani öyle gemilerde çerez için dövüşmeye benzemez bu.
Yani bak, abi paraya ihtiyacın var mı yok mu?
Var ama dövüşülecekse ben dövüşürüm.
Ya bunlar senin için küçük. Beni bir denesen.
Hadi çık bir de seni deneyelim.
Yani ölçüp biçelim seni diyordun ya. Hadi.
Hadi şampiyon, Ali abiyi görelim.
Tamam. Beyler boşaltın ringi, ara veriyoruz. Ya ne yapıyorsun sen öyle bıçkın gibi değil. Sporcu gibi hazırlan. Malzemeler orada.
Pardon.
Hazırlan gel.
Ali abi.
Ha.
Derin abla bize Allah'a ısmarladık demeye geldi.
E, gitti mi? Nereye?
Ne olur ne olmaz diye telefon numaramı bırakıyorum size.
Bir süre arkadaşında kalacakmış. Niye kendi evinde kalmıyor ki?
Isınmadan ringe çıkmak yok.
Evet, artistik hareketlerimiz bittiyse başlayabiliriz ha. Başla. Hop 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 dur. Yani duruşun tamamıyla bozuk. Ayaklarını kapat önce. Omuz genişliğinde olsun. Tamam. Sağ ayağının da topuğuna basma. Parmak ucuna bas. Sol ayağında karşıdakinin sağ ayağının içini göstersin. Tamam.
Ha?
Hadi başla. Hayır, hayır, hayır. Dur, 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 dur. Az önce gösterdim ya, söyledim ya. Ayaklar kapalı olacak. Araları tam açık tutuyoruz. Dik duruyoruz. Bu. Anladık? Hı. Hop, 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 dur.
Ya ama fırsat vermiyorsun ki.
Burası hayat aslanım, hayat. Oyun değil. Hele kumar hiç değil. Ayakların yere sağlam basacak, anladın mı? Kararlı olacaksın. Duruşunla, hırsınla, azminle sen olacaksın. Doğru nefes alacaksın. Rakibini tanıyacaksın. Mücadelenin hakkını sonuna kadar vereceksin, anladın mı?
Ee, izin verirsen vereceğiz.
Kibirli değil, sabırlı olacaksın.
Tamam, tamam.
Paydos.
Ne?
Asma suratını, çok çalışman lazım.
Gayet iyi anladım.
Derinin ne problemi var?
Ailesiyle bozuk.
Mesele ne?
Fazla bilmiyorum.
Aa. Kim bu ya? Yabancı numara. Bana bana bana. O mu? Benim numaramı mı verdi?
Ya ver.
Sesini duyacağım. Alo?
Ali ben Derin.
Ee, ben Derin arkadaşı.
Ha şey, pardon. E, bu numarayı verdi de bana. E, oradaysa bir konuşabilir miyim?
Kim aradı demiştiniz pardon?
Ali derseniz.
Tamam bir saniye. Derin!
Efendim.
Ee, telefon. Ali diye biri.
Efendim Ali.
Merhaba. Ee, şey, lens kutunu burada unutmuşsun.
Gerçekten mi ya? Ben de çantalarımı açmamıştım, daha fark etmedim.
Anladım. Ee, peki nasıl yapalım?
Ee, nasıl yapsak ki?
Yani ben yarın işlemlerimi halledeceğim. Ondan sonra istediğin yere bırakabilirim.
Ama ben biraz uzaktayım. Yani şehrin biraz dışındayım.
Peki bunlarsız idare edebilecek misin?
Ya getirirsen sevinirim. Taksi paranı da ben veririm.
Eminim verirsin. Görüşürüz.
Yok, ben öyle demek istemedim. Sana zahmet olmasın.
Hmm. Fakir ama gururlu bir genç. Ama sesi çok seksi.
Ya niye çağırttırdın ki şimdi buraya? Senin yüzünden şimdi tekrar karşılaşacağız. Üf.
Aman canım boş ver, daha konum göndermedin. İstemiyorsan görüşmezsin. Hem lens meselesi de o kadar mühim değil. Hatta bence buranın yerini öğrenmese daha iyi olur.
Haklısın. Boş ver.
Kaybolup gidecek ama yazdı.
Kaybolmayacak. Dalgalar onu alacak. Sen nereye gidersen git. Senin gittiğin yerin kıyısına bırakacak.
Sen var ya gerçekten hainsin. Gerçekten. Kalacak bir yer bulunca ben arayacağım seni.
Tamam sen bilirsin.
Alo?
Ya ne yapıyorsunuz be?
Ali? Bir şeyler oluyor.
Derin nerede?
Yiğit!
Bilmiyorum.
Bırak onu, bırak!
Ulan nasıl olsa öğreneceğim. Süründürürüm seni. Gemisi ben geri yakarım sonra. Lan gelsene buraya. Gel buraya. Kendini övsene.
Yiğit, Derin arıyor. Ha? Derin arıyor.
Lan gelsene buraya.
Burada olduğunu biliyorum, bana yalan söyleme.
Evet, buradayım. Seninle hemen konuşmam lazım. Hemen gel.
Neredesin?
Sana adresi mesaj atıyorum şimdi.
Ben de.
Ya bu adamlar paralarıyla konuşan adamlar. Yani etraflarında kendi gibi olmayan adamları istemezler. Güvenli alanların dışındaki her yer onlar için çöplüktür. Çöplükten de herhangi bir çöpü kendi bahçelerinde istemezler. Bilmem anlatabildim mi?
Peki sen tanıyor musun Tekin Mirkelamoğlu'nu?
Yok.
Yani tanıyormuş gibi konuşuyorsun da yani sanki bir şey var.
Yok. Ama biliyorum yani öyledir. Ali, bence derinden uzak dur.
Neden?
Tekin Mirkelamoğlu bulmuş Derin'i. Selam.
Siz tanışıyor musunuz?
Aslı değil mi?
Evet, Derin'in daha ilk günden yarı yolda bıraktığı arkadaşı. Sen de Ali'sin.
Memnun oldum.
Ee, ne olacak şimdi? Evi de tuttuk.
Yani döneceğini söyledi ama.
Babası kızı bırakmaz. Unutun.
Doğru. The Mirkelamoğlu yakaladı bir kere.
<laughs> Ve Mirkelamoğlu. Güzel.
Öyledir o, çok cool'dur. Ve mesafeli, sakin, ipek gibi ama kolalı ipek. The Mirkelamoğlu işte.
Ha şey yardım edeyim mi?
Ya çok teşekkür ederim, çok iyi olur.
Gel.
Sağ ol.
Aha. Ee, şey, geliyorum ben. Bırakıp geleceğim.
Görüşürüz şampiyon. Bundan birkaç gün önce bana Bebek dışında bir yerde oturacaksın deselerdi Mayfair mi diye sorardım. Hatta Yeniköy'deki eve taşınmak istemişti bizimkiler geçen sene. Ben gelmem dedim. Şimdi Aslı harikalar diyarında.
Allah ben senin tam tersinim. Yaşadığım yere hiç bağımlı olmam. Yani deniz olsun yeter. Görmesem de olur. Kokusunu alırım. E ne kadar sürecek bu kaçış? Yani ne kadar dayanacaksın bu harikalar diyarına?
Döneceğim bir yer kalmadı ki. Bundan sonra nereye giderim? Onu zaman gösterecek.
Derin biraz anlattı ayaküstü. Zor bir geceymiş. Herkes için.
Hem de nasıl?
Ben de diyorum annem bu eve niye hiç gitmek istemiyor diye. Meğer daha önce başka durumlar da olmuş. Annem babamdan uzak duruyor. Ben de annemi suçluyorum. Babama soğuk davranıyor diye.
Bodrum mu gitti şimdi?
Hep kaçtı o, hep. Ama benden daha kolay atlatacağı kesin. Benim biraz dengem şaştı.
Maalesef bu konularda tavsiye verecek adam değilim ama... Yani sonuçta annenle baban.
Neyse ya ayakta kaldık. Oturalım biraz.
Ha, gel. Gel gel gel.
Aa, teşekkür ederim. Derin bana da senin hikayeni anlattı ayaküstü.
Ee ne diyorsun? Dönebilecek mi bugün?
Babasına direnemez o. Yani zaten düğünden önce son çıkışa bir balıklama daldı ama... Bence parmağına o yüzüğü takacaklar. Hem Yiğit o kadar çok seviyor ki onu. Bugüne kadar hiçbir hatası da olmadı. Babası bir yandan, annesi bir yandan, Yiğit bir yandan. Hepsi baskı kuracak. Derin de sonunda teslim olacak. Yani umarım teslim olmaz tabii ama.
Yani sonuçta onun için ne iyiyse o olsun.
Biz buna kısaca hayırlısı diyoruz.
Görüşürüz.
Ya lütfen beni burada unutmayın, tamam mı?
Kaç gündür bu kaçıncı ya? Gelip gelip kardeşime satışıyorlar amirim. Ben bu Kamillerden şikayetçiyim ben.
Ya kim senin kardeşin? Deli misin nesin sen ya?
İndir lan o elini aşağı. İndir elini, adamın canını sıkma.
Sakin sakin.
Ya amirim bir de şifreli konuşuyorlar. Yok derinmiş, yok dansözmüş, yok dansçıymış, yok bilmem neymiş. Resmen dalga geçiyorlar adamla ya.
Allah'ım yarabbim. Biz buraya arkadaşımızın adresini sormaya geldik lan.
Oğlum bak lanlını konuşma, lanlını konuşma. Canımı sıkma. Yediğiniz dayak az geldi, alırım ayağımı altına.
Yavaş, yavaş.
Oğlum sen ne gülüyorsun lan? Şşş, sen ne gülüyorsun deve?
Sen bize gelmek istiyorsun galiba.
Ya amirim kusura bakmayın. Kaç gündür cinler tepemde ya.
Hadi oğlum gidelim rapor alalım ya.
Tamam dur ya dur.
Siz şikayetçi misiniz?
Şikayetçiyiz. Ne demek yok ya?
Şikayetçi değiliz.
Siz bir daha bu mahallede göreyim. Siz bir daha bu sokaktan geçin bak ben size ne yapıyorum.
Arkadaşım eline koluna hakim ol geç. Uzatma geç. Uzatma.
Gir kız sen de içeri.
Ya Yiğit, biz bu heriften neden şikayetçi olmuyoruz?
Şikayetçi olacağız olacağız. Ama bu heriften değil.
Kimden?
Derinin koruduğu o serseriden.
Ee, hayırdır?
Geçerken as dedi. Onu asıyorum.
Şahin abi çıktı mı?
Hı hı. Anahtarın birini bana verdi. Gece kapalıyken de gösterebilirim.
Allah Allah, bu kadar acele mi ya? Yani hemen satmak mı istiyor?
Çok sıkışmış.
Tamam da satmak istemiyordu.
Bana hemen ilanı yapıştır dedi. Kolay gelsin.
Sağ ol.